Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birinci sezon Yeni Hayat çekeceğiz. Ama çekmeden önce hey, sizden videoyu beğenip bu videoyu beğenip abone olun ve yoruma hey, cevabınızı yazmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, ben ben Yeni Hayat Parti çekmek istedim. Bakın bunlar oyunda sevgililer. Öyle arkadaşlar. Bu Umay, bu Mehmet. Bu da, bu da pis kız Maria. Ama Umay ona Maria Hanım diyor. Bu Maria Hanım ona Umay Hanım diyor. Eğer Umay Hanım ona Maria Hanım diyorsa öyle, öyle. O zaman sizden efsane bir like bekliyorum. Sizden elli, elli like bekliyorum. Özel like bekliyorum. Özel bir like. Yani elli like bekliyorum arkadaşlar. O zaman başlayalım. Ay hayatım, yeni ev çok güzelmiş ya. Beğendim. Hmm, evet çok güzel ya. Beğendim. Beğendim tabii. Beğenmez olur muyum? Hmm, ben de beğendim. Sana bu odaları tanıtayım. Burası senin odan. Bak burada kıyafetlerimiz var. Hadi diğer odaya da bakalım. Ee, olur. Bak burası da benim odam. Burada da televizyon var. Tabii. Burada da kitaplar var. Kitaplar okuruz. Kitapları ödev yaparız beraber. Burada da valizler, bir de çantalar var. Burası benim yatağım. İstersen burada da yatabilirsin. İstersen de kendi kendin odanda da yatabilirsin. Ya da kız doğurduğunda orada yatar inşallah. Şimdi diğer odaya bakalım. Bakalım bakalım. Evet, burası mutfak. Burada da yemekler var. İstersen yemek yapabilirsin. Burada da temizlik bir şeyler var. Bu çocuk doğurduğunda bunu giydirirsin inşallah. İnşallah. <laughs> Şimdi son odamıza bakalım. Bakalım bakalım. Son odada ne var? Görürüm inşallah. İnşallah.
Evet, burası tuvalet. Tuvaletin geldiğinde bu tuvalete oturabilirsin. Elini yüzünü, burada da elini yüzünü de yıkayabilirsin. Burada da macun var. Diş macunu var. Hmm. Yani fırça var, peçete var. Bir tane daha da peçete var. Var. Dişlerini fırçayı fırçalayabilirsin. Burada da peçete var. Peçete bittiğinde oradan peçeteyi oradan takarsın. Şimdi burası banyo. Saçın kirlendiğinde yıkanabilirsin. Sen o saçını yıkayabilirsin. Öyle. Ben de yık. Öyle. Aynaya bakabilirsin. Yani el, elin kirlendiğinde sabunla elini katıp eline döküp elini yıkayabilirsin. Çok güzel bir oda. Beğendim. Bayıldım. Aynen, ben de bayıldım. Hadi üstlerimizi değiştirelim. Gezmeye gidiyoruz. Gezmeyi mi? Daha evlendik ya. Nereye gideceğiz? Gidince görürsün. Hadi üstüne bir şeyler giy. Peki. Sen giymeyecek misin? Ben giyineceğim. Ben giyineceğim zaten. Tamam. Buralardan mı giyeyim yoksa buralarda mı? Kesin bir şey giyeceğim. Bugün kış günü. Ne giysem acaba? Aa. Bugün kış günü oldu. Bunu giyeyim bari. Tamam. Giyindim. Bugün yağmur yağıyor. Ya şaka yaptım ne? Yağmur yağmıyormuş. E, pardon. Ne? Telefonumu da getireyim. Tamam. Telefonumu getirdim. Getirdim aşkım. Tamam. Bu eşyaları kim dizdi? Ben dizdim tabii. Gizlice dizdim. Ha. Ben, ben de eşyalar yok mu sandım. Ya niye yok olması? Saçmalama.
Ben de üstüme bir şeyler giyeyim. Hmm, ne giysem acaba? Yok yok bu pijama. Hmm, bunu giyeyim bari. Vay vay. Vay vay vay. Demet Allah hoş geldin. Nasılsın şöyle? Abo. Telefonu getirmeyi unuttum. Ya. Arkadaşlar şuraya dedi. Kusura bakmayın. Hemen telefonumu getirmem lazım. Telefonu getirir. Telefon getirdim, tamam. Hazır mısın? Hazırım. Neyle gideceğiz? Arabayla. Benim arabam var. Onunla gideriz. Tamam, iyi öyleyse. Arabayla gezmeye giderler. Kapıyı çalarlar. Git kapıyı aç. Git kapıyı aç. Tamam be. Allah Allah. Aa, buyurun kuzularım, hoş geldiniz. Sizi çok özledim. Sefalar getirdiniz. Buyurun buyurun geçin. <laughs> Merhaba baba. Oo, hoş geldin çocuklarım. Aa. Hoş, hoş geldiniz benim güzel oğlum. Ne kadar büyümüşsün. K- kafasını öper. Elini öpeyim babacığım. Elini öpeyim babacığım. Ah, ben de elini öpeyim babacığım.
Kusura bakmayın. Biz yeni evlendik de. Biz dün evlendik de. Dün sizin ziyaretinize gelemedik de. Neyse. Neyse oturalım şuraya. Hadi gel Mehmet. Adı ne benim güzel kızım? Umay. on sekiz yaşındayım. on dokuz yaşıma gireceğim. Sen de yirmi yaş, sen de yirmi yaşındasın. Evet, ben yirmi yaşındayım. Buyurun. Buyurun buyurun. Kahve ister misiniz? Ben isterim. Ben istemem. Ben daha yeni kahve içtim. Tamam. Tamam. Çekil be. Bana, bana bak, bir daha milletin içinde beni itersen seni o yanaklarına sıkarım. Tamam tamam be. Çekil peşimden. Um, hmm. Ben şunlara kahve ekleyeyim bari. Ben oğluma kahve ekleyeyim bari. Buyurun buyurun. Teşekkürler anne. Bir şey, bir şey değil. <laughs> El, eline sağlık anne. Afiyet olsun oğlum. Bana da bir kahve verebilir misiniz? Anne kahve istemiyordun. Ya canım kahve çekmişti. Evet, mindem iyi dinlendi. Ha, mindem iyi şimdi. Bana kahve verebilirsiniz. Tabii sana da kahve vereceğim. Canım kızım benim. Ya. Ben şu kıza da kahve ekleyeyim bari. <laughs> Buyurun kahveniz. Kahven. Teşekkürler anne. Eline sağlık. Afiyet olsun. Of, of. Ah. Yemek ister misiniz? Yok yok biz. Yok yok biz, biz yemek istemeyiz. Biz daha yeni yemek yedik. Evet evet. Allah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun ki e, anneciğim. Sağ ol. Teşekkür ederim kızım. Hadi yolunuz açık olsun. Aman yola dikkat edin. Kaza yapmayın. Kaza, kaza yapmayın. Yoksa kaza yaparken ara, bir arabayı çarpabilirsiniz. Merak etme baba. Mutlaka dikkatli olacağız. Hadi gel. Giderler. Aa, burası neresi? Burada evlendiğimiz bir yer. Hadi burada evlendik ya. Hey, şu burada. Aynen burada, evet. Burada evlendik, sonra dans ettik. Kürtçe şarkılar dinleyerek dans ettik. Her şeyi yaptık. Hmm. Ee, şuraya oturup konuşabilir miyiz? Tabii. Hadi. Şaka. Şaka derken ya. Arkadaşlar ben iki dakikaya geliyorum. Evet. Sana çok kötü bir haberim. Ay, bu diyecekti evet. Evet, sana çok güzel bir, çok kötü bir haberim var. Neymiş? O, yakında o gıcık kız geliyor. Ne? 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 A, ne diyorsun Mehmet? Vallahi. Hmm. Vallahi gerçeği söylüyorum. Anam öyle. Ee, annen öyle dedi. O genç annem var ya. O takem olan. İşte o bana dedi. Ne? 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 Nasıl? Nasıl? Nasıl söyleyebilir Mehmet? Vallahi ben gerçek söylüyorum be. Hey, gerçek söylüyorum be. Sen hala bağırıyorsun.
Ha, bağırıyorsan. Bağırın. Bağırıyorum deme. Sen bana ne diyorsun? Sen neyi saçmalıyorsun? Gerçeği söylüyorum. Tamam mı? Sen hala bağırıyorsun. Sen, ben sana kötü haber söylüyorum. Sen de hala bağırıyorsun. Ha, bağırıyorum. Bağırıyorum deme. Ne sandın? Küfür etti la. Bana küfür etti la. Nasıl küfür etti la? Nasıl bana küfür edersin? Bu küfürleri her zaman abimden öğrendim. Bunu bil. Kimseye söylemek yok. Sen neden? Sen neden? Neden o gıcık biri gelecekmiş? Onun adını söyle. Ya bilmiyorum. Ha, Maria gelecek ya da Najila. Bilmiyorum. Maria ve Najila kim? Hey! Ne bileyim ben? Allah Allah. Söyle. Ha, yoksa seni seyretmesini bilirim. Maria gelecek. Yakın. Ama yakında. Yarın değil, yakında. Aa, o küçük kızlardan nefret ederim. Hey! Ne yaparsan yap. Ne halin varsa gel. Gel. Çöl diyorum ya. Gel. Ben gidiyorum. Akşam görüşürüz. Ben, ben de gidiyorum. Yakında Maria diye kız gelecekmiş. Gelsin ne hali varsa görsün. Akşam olur. Bıktım şu adamdan ya. Keşke onunla evlenmeseydim. Of! Dedem niye bir o tanımadığım kişiyle evlenmemi istedi? Çünkü ben on sekiz yaşındayım değil mi? Bugün dedemin günlüğünü göstereceğim.
Bıktım şu kadından ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Niye benim beni evlendirdiler şu kadınla? Keşke beni evlendirmeselerdiler. Gidip şu ha, ta, Takan diye annesinin gününü göstereceğim. Bir de onunla boşanacağım. Ha. Gece saat üç. Of, bunu da yaptım ya. Neyse başka pijama giyeyim bari. Şu perdeyi de kapatayım. Burada perde yok zaten. Dizi devam edecek. Part ikide görüşmek üzere. Bay bay.